Evet, bakalım bu neymiş?
Ayran tarhanası yapılmıştır.
Oo. Tarhana yapılmış. Ölü mü var mı içinde?
Var var. Börülcesi, sarımsağı, tereyağı hepsi var.
Oo. Tam sevdiğim tarhana bu benim.
Yiyince sana bir şey daha hatırlatacağım çocukluğumda.
Öyle mi?
Anacığın yaptı mıydı şöyle e, leğen çöreği yaparlar.
Leğen çöreği ha.
Ha?
Çok çok yedik biz bundan.
Şeyde yaparlardı, üstüne ateş yakarlardı.
Üstüne kömürleri, közleri atarlardı.
Ha, ha. Evet.
He, vay be.
Yaptık, sana tattıracağım bunu.
Bakalım. Vallahi yıllardır yediğim yoktu ya.
Ee,
Ay Hasan abi vay. Sende ne maharetler var ya.
şimdi e, yemeğimizi yiyelim.
Hasan abi bunun şeysi neredeydi?
Ne?
Tarhananın e, kurusu neredeydi o? Kuruttuğumuz. Aslı neredeydi onun?
Aslı.
Gösterelim
Aslı.
izleyenlere. Heh. Onun içinde ha tamam. Ayran tarhanası. Hı. Evet, ayran tarhanası bu. Kurusu bu. Yazın kuruttuk bunu. Şimdi kışın çorbasını içiyoruz. Bakalım hep beraber bir tadalım nasılmış. Hasan abi koy bakalım, e, seyirciler de izlesin bir. E, ben gurme olarak tadına bir bakayım. Çok koyma abi. Ben kahvaltıyı da yeni yaptım da.
Ben sana ne dedim? Bunu